Annem. Geliyorum.
İstiyorum. Koştum.
Ne?
Hemen vurdum. Acıdı.
Hay annem, senin bacaklarını yerim ben. İyi misin?
İyiyim.
<laughs> Annem, nasıl güzel oldu. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni güne hoş geldiniz. Arkadaşlar, biz bugün fotoğraf çekimine gidiyoruz. Ailecek arabaya bindik, süslendik. Değil mi annem? Ayoş'um da burada. Şimdi arkadaşlar biz Arnhem'de bir fotoğraf çekimi yapacağız. Bakalım, heyecanlıyız, gidiyoruz, yoldayız. Az kaldı yolumuz, şimdi varacağız oraya.
Şöyle arkadaşlar biz geldik. Bakın Orhan da ayakkabılarını temizliyor <laughs> fotoğraf için. Şöyle. Bakın burada fotoğraf çekineceğiz biz şimdi. Güzel bir yer.
Leuk baba.
Kijken of dat licht goed staat.
Ja, gewoon met de handen.
Ja.
Leuk ook.
Hey, en kan jij toevallig rennen?
Dat kan.
Kan je nog lachen?
Lach annem.
Wil je heel veel lachje?
Kijken.
En kan we een keer aankijken? En mogen je proberen een keertje achterom te kijken? En weer lachen?
Lachen.
Als moet papa jou kietelen hoor.
Kietelen.
Şimdi bitti arkadaşlar fotoğraf çekimi, kahvemizi içiyoruz ve burada fotoğraflara bakacağız. Orhan'ım, nasıl geçti çekim?
İyi geçti.
Ya güzeldi değil mi? Şimdi fotoğraflar.
Yani sanki her gün yapıyormuşuz gibi poz verdik yani.
He, alıştık değil mi?
Var güzel. Güzel babacığım.
Arkadaşlar biz eve geldik. Fotoğraf çekimimizi yaptık. Bakın Ayhan nasıl uykusu geldi. Oturuyor. Arabada da az uyudu hatta eve gelirken. Arkadaşlar valla biz şimdi evdeyiz. Şu lambanın şeyi niye öyle geldi? Allah Allah. Bakayım. Sanki böyle bir ışık değişik gibi arkadaşlar, bilemedim. Neyse olsun. Biz yemek yiyeceğiz arkadaşlar şimdi. Ondan sonra size Temu alışverişimi göstereceğim artık. Fotoğraf çekimimiz çok güzel geçti arkadaşlar. Gerçekten çok harika fotoğraflar çıktı ortaya. Onları da inşallah sizinle paylaşacağım. Hatta şimdi bunun arkasına böyle birkaç bir şey koyayım.
İşte böyle arkadaşlar, güzel şeyler çıktı diyorum. Evet, <clears throat> hatta bir tane fotoğraflar daha gelecek onlar arkadaşlar 5 gün içinde. Böyle büyük bir tane şu duvara yaptırmak istiyorum. Üçümüzün bir tane güzel bir tane seçelim. Bakacağız artık. Biz bir yemeğimizi yiyelim. Çorbam var. Azıcık dünden Arya'nın şeyi varmış, köftesi, patates, havucu falan. Onlar var arkadaşlar. Yanına da az böyle patates, tavuk, böyle ekmek arası falan yapacağız arkadaşlar. Öyle yiyeceğiz biz bugün. Çünkü saat bayağı geç oldu. 6'yı geçti bu arada. Biz eve geldik. Arya'nın da çok uykusu var. Yemeğimizi yiyelim. Arya da uyusun bence artık. İşte böyle arkadaşlar. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu arada bunu da söylemek istedim. Biz fotoğraf çekimini şeyde yaptırdık. Arnhem'de Shoots and More'da. Bu altına da paylaşıma yazayım. Arkadaşlar Insta'dan girip bakabilirsiniz isterseniz. Siz de böyle bir şey isterseniz yaptırabilirsiniz. Çok güzel arkadaşlar. Fiyatları da gayet uygun. İşte böyle arkadaşlar dedim, belki bilmek istersiniz. Ben şimdi böyle fotoğrafı çıkarttı, böyle bir tane fotoğrafı getirdik arkadaşlar eve. Çok güzel çıktı şöyle. Orayı tam da aslında iyi gözükmüyor şu ışığın altında.
Anne.
Heh. Bayağı şöyle hoş.
Hey. Baba bunu bence şuraya atalım. Hey ben düştüm, kalkıyorum.
Ay inanmıyorum.
Dali, dali.
Doktor bey, doktor bey, şiraf düştü. Şirafı kurtarmamız lazım. Onu bir hastaneye götürelim.
Hey hapse attım.
Hapise mi attın?
Evet.
Hayır, onu doktora götürmemiz lazım. Gel.
Babalı zürafa. Anne.
Anne.
Şimdi seni yıkayacağız. Bıcı bıcı, bıcı bıcı, bıcı bıcı.
Tamam, tamam. Ama ben istemiyorum. Ay çok gıdıklanıyorum.
Ama çok pislendin, öyle yapma.
Ve şöyle Temu poşetim. Aldıklarımı size bir göstermek istedim arkadaşlar. Hepsi burada değil şimdi arkadaşlar. Şu küpelerim var. Bunları şimdi kullanıyorum. Güzeller böyle. Bunlar vardı arkadaşlar. Bunları aldım. Bunlar böyle galiba 2 euroydu arkadaşlar. Onu 2 euroya aldım. Şöyle bir tokam var arkadaşlar. Bunu da dün işe taktım. Şöyle yapınca saçına Güzel duruyor saçında. Bu da galiba 2 euroydu arkadaşlar. Şöyle bir toka aldım. Ondan sonra Aya'ya iki bir şey aldıydım. Onları birazdan çekeceğim size. Ve şimdi kullandığım telefon kabı var arkadaşlar. Onu da şimdi telefonumun üstünde. Onu da birazdan göstereceğim size. Güzel böyle nazar boncuklu. Şöyle bir yüksük aldım arkadaşlar. Biraz siyah gibi gözüküyor ama böyle mavi lacivert. Onu bugün şöyle taktım. Bakayım, kıl mı var? Ha. Şöyle güzel. Bu çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bundan bulursam fazla alacağım. Her rengini istiyorum. Bakayım. Şöyle. Arkadaşlar şöyle bir yüksüğüm var. Çok güzel değil mi? Bu da galiba 1 euro 80 kuruş muydu neydi? Şöyle kalpli. Bu var. Arkadaşlar bakın bunu aldım. Bunu Orhan'a aldım. Bu böyle bakayım. Şöyle sakalına koyuyorsun arkadaşlar. Bazen Orhan böyle uzadıktan sonra şey yapmak istiyor. Sakalını kesmek, az düzlemek istiyor şöyle. Tam böyle güzel yapamıyor. Hep duyuyorum yani yapamadığını. Bu da bunun içinmiş. Bunu böyle koyuyorsun artık nasıl koyuyorsan şöyle herhalde. Böyle temizleyebiliyorsun etrafında böyle güzel bir çizgi oluyor galiba. Onu bir gördüm dedim aslında hoşuma gittim. Böyle de yapabilirsin. Sakalını böyle istiyorsan. Şöyle. Bilmiyorum, böyle hoşuma gitti dedim. Neyse bunu aldım Orhan'a. Arkadaşlar bakın böyle bir alet aldım. Şöyle paketin içinde geldi. İki tane aldım arkadaşlar. Bundan inşallah iyidir. Bu da galiba 3 euro muydu acaba? Öyle bir şey. Arkadaşlar bakın bu. Şöyle. Kestane için. Mesela kestane alınca pişiriyoruz ya arkadaşlar, içine şöyle çizik atıyorsun. O çiziği bununla atıyorsun. Şöyle şurasından. Kestaneni koyuyorsun içine. Bakayım iyi mi? Bir ara bir kestane alayım da deneyeyim. Kestanem yok evde şimdi. Şöyle koyuyorsun. Herhalde şöyle bastırınca o çizik geliyor içine. Aslında bu tam iyiyse arkadaşlar çok mutlu olurum. Tam bu bana lazım bir alet aslında. Bu benim arkadaşlar. Bunu kendime aldım. Bu bir tane de şu şeyin içindekini babama aldım.
Belki babam da sever diye. Ondan sonra arkadaşlar şu var. Bu aslında bunu tam beğenmedim. Ocağa koyuyorsun o şeyine. Hani şöyle tam şeyine önceki videolarımda gördüyseniz arkadaşlar annemgilin şey gerçek mutfağı değil de hani bir arkadaki mutfak var bir tane, orada bir ocak var, fırın var. Orada babam genelde kızartma yapıyor, et yapıyor, tavuk yapıyor falan. Kaç sefer çektim zaten, eski videolarımda gözüküyor. Orayı babam her yeri böyle hep foliden kapatıyor. Şu alüminyum folyo oluyor ya arkadaşlar, ondan kapatıyor. Çünkü onun yağları falan her yere sıçrıyor. Bak bu da ondan işte, bunu koyabiliyorsun. O şeylerin üstünde tam bilemedim şimdi. Hani o ateş geldiği yerden şey pislenmesin etrafı diye. Ama ben bunları böyle büyük sanıyordum arkadaşlar. Bayağı baktım böyle küçük. Bunu aslında annemgile aldıydım. Böyle bir gördüm. Böyle küçük geldi ama. Herhalde 4 tane var içinde. Bilmiyorum. Bu da babamın işte. Bunu da babama aldım. Bakalım bir oraya götürürüm, deneriz. Şöyle bir telefon kılıfı aldım arkadaşlar kendime. Şöyle arkadaşlar telefonumu vlog yapalı telefonum acayip çok kullandığım için acayip çizildi. Eskiden de aslında ben hep böyle eski telefonumda böyle kılıflar kullanırdım. Hoşuma gidiyor, rahat oluyor diye. Şurayı da şöyle paslarımı falan koyuyordum her zaman. Böyle mesela bir tane telefonu 5-6 sene falan, 4-5 sene kullanıyordum. Hiçbir çizik olmuyordu, hiçbir şey olmuyordu. Bu telefonu alalı arkadaşlar, bunu da ne zaman aldım? Herhalde 3. ayda 4. ayda mı ne aldıydım geçen sene. Arkadaşlar valla telefon haşatı çıktı. Her yerinde çizik var, şey var. Kaç sefer düşürdüm. Telefonu çok kullandığım için normalde bu kadar asla kullanmıyordum. Neyse dedim ben bir tane böyle bir kılıf alayım kendime. Her yerini kapatsın diye. Böyle aldım. Ondan sonra arkadaşlar bunu aldım. Bu da aslında Orhan banyoda tıraş olurken bazen şöyle şey alet var ya, dız böyle bir toplar sakalını. Her yer, bütün her yer kıl olur arkadaşlar. Onun için dedim hoşuma gitti, bilmiyorum iyi mi değil mi ama Temu'da görünce herhalde bu 3 euro muydu ne? Şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Şöyle bakın, bunları şey yapıyorsun, buna bağlıyorsun. Bunu böyle karşıya yapıştırıyorsun aynaya ya da işte fayanslara banyoda.
Ondan sonra bunu da böyle boynuna bağlıyorsun. Şöyle. Bu tarafını da aynaya bağlıyorsun. Arkadaşlar anladınız mı demek istediğimi? Ve o kullar hep bunun içine düşecekmiş. Bilmiyorum. Denesin Orhan, bir merak ettim. Ondan sonra arkadaşlar bakın bir tane de böyle yüksük aldım. 3 tane yüksük aldıydım arkadaşlar. Bunlar. Şu da var arkadaşlar. Şu da şu kestane şeyin yanında. Bu herhalde parmağını koymak için falan mı bilemedim. Bu ne? Neyse. Ondan sonra arkadaşlar Temu'da hep güzel şeyler var. Ay bir bakınca arkadaşlar insan her şeyi almak istiyor. Arkadaşlar böyle bir yüksük aldım. Çok güzel yeşilli. Gerçekten kalitesi de çok güzel. Bence bu 2 euroydu. 1 euro 80 kuruş mu ne? Gerçekten çok aşırı güzel ama çok büyük. Bana çok büyük oldu arkadaşlar, bilmiyorum. Acayip büyük. Niye böyle geldi bilmiyorum. Ben mi böyle aldım? Ama bakacağım internet Temu'dan bunun küçüklerini almak istiyorum arkadaşlar. Çünkü kalitesi de çok güzel. Ben seviyorum böyle şeyleri takmayı, böyle rengarenk. Ama işte çok büyük. Bakayım bunu şöyle poşetine koyayım geri. Bunu bakalım belki birisine veririm. Bu kadar arkadaşlar. Aa, iki tane de bundan aldım arkadaşım. Bir tanesi neredeymiş ha? Şöyle iki tane de bundan aldım. Bunları böyle şeye yapıştırıyorsun arkadaşlar. Labanın şeyin içine, hani musluğun yerine hani böyle şeyini koymak için. Şu süngerini falan koymak için böyle oraya yapıştırıyorsun. Süngerini koyuyorsun içine. Bilmiyorum, 80 kuruştu galiba arkadaşlar bunlar. 70 kuruş mu 80 kuruş mu? İki tane de bundan aldım. İşte böyle arkadaşlar, aldıklarım bu kadar. Bir de şimdi Alya'ya aldıklarımı gösteriyorum. Ve telefon kılıfımı göstereceğim size. Ve böyle bir bakın arkadaşlar, şöyle çok güzel araba sürüyorsun buralardan hep. Bu işte şeyi böyle nasıl diyeyim, aslında tam böyle bir halı değil ama böyle biraz bilmiyorum değişik bir şey. Çok güzel ama Alya bunu çok sevdi. Çok oynuyor bununla. Şimdi Alya çok seviyor böyle arabalarla oynamasını. Ve arkadaşlar bakın şunları aldım. Bunlar Alya YouTube'dan bakıyor Tayo diye. Tayo'nun otobüsleri böyle. Neydi bunların adı anneciğim? Söyle sen.
Çok iyi.
Tamam. İşte bunları da aldıydım arkadaşlar. Böyle 4 tanesini bir paketin içindeydi.
Bir taneydi.
Gördüğünüz telefon kalıbını da aldım oradan. Böyle nazar boncuklu. Zil çaldı.